Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videolar karşınızdayım. Bugün sizlerle bir T L yatırıp bir T L oyununu indireceğim. Arkadaşlar bu bir T L diyor ya, burası bir T L. Heh. Gideceğim ben bir T L oyunu yatıracağım. bir T L elli bin insan indirmiş. İn, bence indirenler hepsi boşa değil. İndirek bakak nasıl bir oyunmuş. bir T L daha yeni bir karşıma çıktı. Ben bir T L yatırırım, niye yatırmayayım? iki T L elli kuruş da oynamamızı istiyorsanız sizlerle bu videoya on ya da on beş like atarsınız. Aslında bir like, yok bir like yetmez. on beş ya da otuz like atarsınız. on beş olsun, on beş, yok beş olsun. beş like atarsanız iki, iki T L oyunu oynarım. Sonra iki, iki T L'de de yirmi like atarsanız ondan sonra elli kuruş oynuyorum. elli kuruşta da elli like atarsanız korku serisine başlarız. Bu arada arkadaşlar yüz kırk abone olmama son dört abone kaldı. dört abone atın. Her video çektim hep yüz maç kalacak. bir T L yatırıyorum ya. Of neyse. Hadi ben yatırınca bir şey videoyu bir durdurayım, yatır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir T L indirdim. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Ama bence iyidir çünkü elli bin insan indirmiş. bir T L gitti ya. Neyse. Hadi bir T L'ye başlayalım. Valla bilmiyorum, bir tane değişik bir şeyler oldu işte. Gmail mail yazmıştı. Ondan sonra göstermedim o yerleri. Hadi şimdi başlayalım. Nereye basıyoruz? Buraya mı? Bu ne lan? Ne oldu ya? Anlamadım ki bir. Nasıl yandım ben az önce? Ne oluyor oğlum? İnternetli bu oyun. Bu oyun internetli mi onu da bilmiyorum arkadaşlar valla. Bir T L yatırıp indirenler evet yazsın. İnternetli mi internetsiz mi bilmiyorum valla. Nasıl ha, oranın içinden geçeceğiz değmeden. Anladım. Bir T L ucuz ya, bir T L. Ya hayır ya, değdim ya. Bir T L ucuz, bir T L pahalı bir oyun değil ya. elli kuruşla indiririm. Ben de yerin altından geçerim. İyi mantık vallahi. Geçerim böyle işte. Ya bu işler böyledir işte, bir T L. Değme. Dolar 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 değmeyek ne olur ne olmaz. Değek mi acaba? Değmeyek. Nasıl lan? Dolara değmemiz lazımmış, tamam. Değ değ değdim yani, bir tane dolar aldım. Dolar mıydı bunun adı neydi? Ya yere değince de yanıyormuşuz, anladım. Tamam, bu oyunu şimdi anlamışım arkadaşlar. Ya hayır ya. Bu oyun reklam internetsiz herhalde çünkü reklam giriyor altlarda. Ya nasıl lan, reklam girmesin. Arkadaşlar mister Beast'in videolar izlemeyi istiyorsanız video like'de otuz like. Ay işte on beş like. beş like, beş beş tam karar. Oğlum hangi like atanı bilmiyorum çünkü hep az like geliyor benim videolarıma. yüz bir like gelmişti arkadaşlar bu videoma. En, en çok izlenen videom o değil benim. üç bin üç yüz izlenen bir tane videom var, o videoda T Murat videosu. Ya hayır ya, ben yer altından geçeceğim, bana ne ya.
Hayır. Yakalayabilir miyim? Basılmıyor ki bir. Ya! Of ya, ben bir ben bu ikinci rekoru geçeceğim bir kere. Bir kere. Nasıl değdim ya? Bak tam ortadan geçiyorum. Nasıl değiyorum ya? Nasıl değdim ya? Buluta değdim ya. Değdim ben. Yer altına direkt ben eğil geç gitsin, bir şey olmaz ya. Yes. Ya hayır. Ya. Of, oyun güzelmiş arkadaşlar. Nasıl değdim ona ya? Anlan, anlayanlar var mı ya? Ya. Hadi arkadaşlar şimdi dikkatimi dağıtmayacağım ya. Tamam, güzel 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 gittik şimdi. Nasıl lan? Ha, anlamadım sandım ya. Ya. Hadi oy, güzel geçtim içinden ya. Çok kötü oyun ya. Şaka yaptım arkadaşlar, tabii güzel oyun. Güzel oyunmuş ya, ben beğendim. Boşa bir T L yatırmadık herhalde. Ama biraz değişik bir T L yakışa boy. Ya hayır ya. Şimdi rekorum üç mü ya? Ben bu üç rekorum geçeyim diye göstereyim. Nasıl değmedi? Değdi ama ha. Değmedi artık. Altta bir euro mu dolar mı ne bu para sat. Unutuyorum vallahi isimleri, eskiden hatırlıyorum. Yok dolar herhalde, bir kişi işte bir görmüştüm ya. Aslında dolar bu değişik bir şey. Ya değmedim, yemin ederim değmedim ya bu, bu şey. Buluta deyince de oluyor, anladım. Ekran küçüldü mü yoksa ben mi yanlış anladım? Telefon kasıyor şimdi. Üçlü birden değdim ya. Küçüldü gittikçe oyun ya. Donuyor bir de. Bak. Ay Grandpa, Grandpa oyunu biliyor musun? Grandpa korku oyunu. O oyunu oynamak istiyorsanız sizler bu videoya otuz değil on beş değil on like lan, on like. Bu video on like geliyor. Son kararım.
Bozuldu telefon. Yine her zamanki gibi bozuk. Bir T L oyunu boşuna indirmedim. elli kuruş yani iki, iki buçuk T L'ydi çünkü iki, iki T L'ydi indireceğim, elli kuruşa indireceğim. Arkadaşlar ben bir çıkıp gireyim, bir durdurayım, çıkıp gireyim çünkü oyun dondu ya. Tamam arkadaşlar böyle biraz çözüldü. Hayır oy. Üçlü bir. Üç, üçlüsü de orada. Dört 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 oy. Buluta dedik, alttaki buluta şu an. Oyun güzel ama arkadaşlar kötü, hemen yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuma, okurum, beklerim. İlk yorum atan kalp bırakırım arkadaşlar. İlk yorum benim yazsınlar. Ya da ikinci yorum benim. Beş yorum yazan kalp atarım. Beş yorum. Ay. He, yandım. Bir an bir an içinden geçtim dedim niye yanamadı? Alttakini görmedim ya. Elim orada ya. Nasıl değdik ya? Bu sesi de çok sinir bozucu. Ah, bu çok sinir bozucu. Arkadaşlar hala oyun interneti, çünkü internete örtüm yaptım. Sadece indirmesi biraz paralı. Değdim mi? Değmedim. Değmedim, evet güzel. on yapacağım onu. sekiz rekorum ya, on yapacağım ben. Nasıl değdim ya? Az zıplamam lazım. Şu euro diyorum şu paraya. Euro diyorum ya. Dolar galiba. Tamam. Bir T L oyunu var. Bir T L oyunu. İğrenç oyun. Şaka ben bir kötü bir iğrenç diyorum, bir güzel diyorum, karışık ya. Orta güzel oyun, orta. Basılmıyor ki bir ya. Ha, İlla böyle basacağım var ya. Oo, üstten geçerim ben de. Tamam ben buldum şimdi. Nasıl ya? Değdim mi değmedim bak. Buna değdim, buna değdim. Alta düş, alta düş, alta düş. Baya bunu yapayım, ne yapayım. Basıp basıp alındı, alındı, alındı. Ben bu sekiz rekoru geçeceğim. Ya hayır ya. Of, yavaş gidiyor ya. Oyun kasıyor ya. Ya sıkıntı benim telefonda ya da oyunda sıkıntı arkadaşlar. Ya hayır ya.
Tam demedim oy. Hayır hayır. Buluta değdim bu sefer bir şey. Oyun, oyun bug'lı ya. Bu oyun da bug'lı. Arkadaşlar Roblox oynamak istiyorsanız size bu video dediğim gibi olmaz. Hayır ya. İstediğiniz oyun varsa hemen yazın ama çok megabaytlar indirilmiyor. beş yüz megabayt, üç yüz megabayt olan oyunlar indirilmiyor. iki yüz de indirilmiyor. iki yüz indiriliyor da fazla değil ama kasıyor. yüz megabaytlı oyunlar indirilebilir ama. Nasıl değdim? Buluta değdim ya. Oyun çok saçma ya. Güzel de oyunda bug'lar saçma. Ya hayır ya, ben bu sekiz tane, ben dokuz tane bunlardan tutmuştum. Lan. Arkadaşlar oyunu sevdiniz mi? Ben biraz sevdim ama bug'larını sevmedim. Bu çok güzel bir çünkü belli değil ya. Ya no. Nasıl değiyorum ya? Hızlı basılıyor. Ben bazen kendinden gidiyor. Ben basmıyorum ki arkadaşlar. Ama bu kendim bastım mesela. Aynı şey oyun gibi ya. Bilenler bilir, böyle Google'a yazıyorsun, böyle internet olmayan da böyle bir tane uçurtmalı oyun var. Dur hemen size oyunu göstereyim arkadaşlar, dur. Bir telden sıkıldım biraz. Bak arkadaşlar. Bak arkadaşlar mesela internet olmayınca böyle şeyler yazın. Mesela abone değişik, A yazın, D değişik. Ben abone yazın, direkt abone olun diye. Mesela hangi harf yazsanız olur. D, Y yazsanız oluyor. K yazsanız oluyor. B yazsanız oluyor. Bir harf yazsanız oluyor. Şimdi şu buraya bak, tam buraya giriyorsunuz böyle. Tam bak giriyorsunuz, tam buraya girdiniz. Ama böyle yapıyoruz. Aynı onunkisi. Bununkisi daha eğlenceli. Onunki biraz sıkıcıydı. Bak bunda böyle süreler var. Mesela bu daha basit ama o biraz zor. Hem o bug'lı da. Donup donup duruyordu. Mesela bu donmuyor. Mis gibi oynuyor. Bakalım bu oyunda rekorumuz kaç. İnternetsiz oyunlar olarak benim en sevdiğim bu. Sonra bir tane böyle balonlu var o. Hayır ya. Oğlum bu da sıkıcı ya. Her şey sıkıcı. Ben yanınca hep böyle diyorum arkadaşlar. Çünkü yanınca her şey sıkıcı mıkıcı diyorum, ben böyleyim. Şimdi on üç dakika beş saniye olsun, öteceğim vallahi son kararım.
Hmm. Uy, bak bunda iki kişi geçebiliyorum. Değişsem bir bak. Arkadaşlar şimdi hayır. Elim değil ya. on üç dakika beş saniye olsun. Öleceğim.